Hayat perdesi. İşte hayat, açılıyor perdeler. Bakarsın ağlatır, bir bakarsın güldürür. Bazen yükseğe çıkarır kulunu, anlamadan indirir. Kimi ikbal içinde yüzer de yüzer. Kimi kuluna kızar, üzer de üzer. Fakirin derdi o, öğünün ekmeği, kiminin havyardır sabah akşam yemeği. Kimi kulu parayla tepeden bakar, bazı da tafralar havalar atar. Kimi acıyla yanmış kavrulmuş, kimi boş bulmuş meydanı azar da azar. Kimi içki şişesinde avunur, kimi kaybetmiş sevgiliye dövünür. Kimi şiir yazar mehtaba karşı, bazısı bulamaz bir lokma aşı. Kimi sever karşılıksız bulamaz, kimi sağır sevenleri duyamaz. Kimi anadan doğma şanslı yaratılmış, kiminin hayatı daha doğmadan kararmış. İşte hayat açılıyor perdeler. Tanrı'nın elinde ipler. Bizler kuklalar. Cansın Erol.